Herkese merhaba, ben Linus. Hazır olun çünkü aklınız başınızdan gidecek. Intel, G P U piyasasına bomba gibi bir giriş yaptı. İşte karşınızda Intel Arc B beş yüz seksen ve her şeyi değiştirecek. Bir sonraki seviye oyun performansı, göz alıcı görseller ve tüm bunlar uçuk fiyatlar olmadan. Biliyorum, biliyorum, bunları daha önce duydunuz. Ama bana güvenin, bu seferki farklı. Bu sıradan bir ekran kartı değil, bu bir bildiri. Intel'in oyuna dahil olduğunu ve boş işlerle uğraşmadığını söyleyen bir bildiri. Öyleyse, kemerlerinizi bağlayın, çünkü Intel Arc B beş yüz seksen dünyasına derin bir dalış yapıyoruz. Bu canavarın neler yapabileceğini görmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Öncelikle özelliklerden bahsedelim. Intel Arc B beş yüz seksen oldukça güçlü. on altı gigabayt G D D R altı belleğe sahip. Bu inanılmaz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi demeden önce dokuları yutup kareleri tükürüyor. Cyberpunk'tan bahsetmişken bu kart ultra ayarlarda her şeyin üstesinden zorlanmadan gelebilir. Ayrıca iki nokta üç gigahertz temel saat hızına bakıyoruz. Bu, daha hızlı işlem, daha akıcı oyun ve sinir bozucu gecikmelerin sonu anlamına geliyor. iki yüz elli altı bit bellek veri yolundan hiç bahsetmiyorum bile. Veriler için bir otoyola sahip olmak gibi en zorlu oyunlarda bile her şeyin tereyağı gibi akmasını sağlıyor. Ama durun, daha bitmedi. İşte işler burada ilginçleşiyor. Intel Arc B beş seksen sadece ham güçle ilgili değil, mümkün olanın sınırlarını zorlamakla ilgili. İşte ışın izleme burada devreye giriyor. Önceden oluşturulmuş ışık efektlerini unutun, gerçek zamanlı, fiziksel olarak doğru ışık ve gölgelerden bahsediyoruz. Ve bu sadece güzel ışıklarla ilgili değil. Işın izleme, oyunların her zamankinden daha gerçekçi ve inandırıcı hissettirmesini sağlayarak yepyeni bir sürükleyicilik katıyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi'de karanlık, atmosferik bir dünyayı keşfettiğinizi, ışığın her yüzeyden gerçekçi bir şekilde yansıdığını hayal edin. Akıllara durgunluk veriyor. Ama B beş seksen burada da durmuyor. Ayrıca oyun deneyiminizi inanılmaz şekillerde optimize eden yapay zeka destekli teknolojilere de sahip. Akıllı ölçeklendirme, performans optimizasyonu ve hatta oyun tarzınızı öğrenen ve size avantaj sağlamak için adapte olan özelliklerden bahsediyoruz. İnanın bana, bu oyunların geleceği. Dördüncü bölüm, baskı altında serin kalın. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Tüm bu güç çok fazla ısı üretmeli, değil mi? Yanlış düşünmüyorsunuz. Ama Intel bunu da düşündü.
B beş yüz seksen, en yoğun oyun oturumlarında bile her şeyin serin ve sessiz çalışmasını sağlayan son teknoloji bir termal tasarıma sahip. Devasa bir soğutucu, stratejik olarak yerleştirilmiş fanlar ve hatta G P U'dan sihir gibi ısı çeken bir buhar odası. Sonuç? Ne kadar zorlarsanız zorlayın, fısıltı kadar sessiz çalışma ve kaya gibi sağlamlık. Böylece kartınızın aşırı ısınması veya jet motoru gibi ses çıkarması konusunda endişelenmeden saatlerce oyun oynayabilirsiniz. Ancak avantajlar sadece oyun oynamanın ötesine geçiyor. Bu verimli soğutma sistemi aynı zamanda kartınızın daha uzun ömürlü olması ve genel olarak daha az güç tüketimi anlamına geliyor. Elektrik faturasından birkaç kuruş tasarruf etmeyi kim sevmez ki? Beşinci bölüm, paranızın karşılığını en iyi şekilde alın. Para biriktirmekten bahsetmişken, odadaki faye değinelim, fiyat. Şimdi, lafı dolandırmayacağım, üst düzey ekran kartları ucuza gelmez. Ancak Intel Arc B beş seksen ile ilgili şöyle bir şey var. Rekabetçi bir fiyata inanılmaz performans sunuyor. B beş sekseni kendi sınıfındaki diğer kartlarla karşılaştırdığınızda sürekli olarak kendi ağırlığının üzerinde bir performans sergiliyor ve zor kazandığınız paranız karşılığında daha fazla özellik ve performans sunuyor. Ve dürüst olalım, aynı performans için kim daha fazla ödemek ister ki? Kimse istemez. Intel Arc B beş seksen, oyunların geleceğini deneyimlemek için banka soymanıza gerek olmadığını kanıtlıyor. Performans, özellikler ve uygun fiyatlılık arasında mükemmel bir denge. Altıncı bölüm. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarın. Ama B beş seksen sadece oyuncular için değil. Bu kart, içerik oluşturucular için de bir güç merkezi. Tereyağı gibi akıcı dört K video düzenleme, üç D modelleme için yıldırım hızında render süreleri ve en zorlu yaratıcı iş yüklerinin bile üstesinden gelebilecek kadar beygir gücünden bahsediyoruz. En son dört K drone çekimlerinizi tek bir kare bile düşürmeden düzenlediğinizi hayal edin. Veya karmaşık üç D modelleri eskisinden çok daha kısa sürede oluşturduğunuzu. B beş yüz seksen tüm bunları mümkün kılıyor. Yani, ister sıkı bir oyuncu, ister yeni başlayan bir film yapımcısı, ister üç D modelleme sihirbazı olun, Intel Arc B beş yüz seksende herkes için bir şeyler var. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak ve mümkün olanın sınırlarını zorlamak için en üstün araç. İşte karşınızda millet. Intel Arc B beş seksen, kelimenin tam anlamıyla ezber bozan. Güçlü, verimli, uygun fiyatlı ve sizi şaşırtacak özelliklerle dolu. Şimdi sizden haber almak istiyorum. B beş seksen hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir tane edinmek için heyecanlı mısınız? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Ve bu videoyu beğenmeyi ve daha harika teknoloji içerikleri için kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar harika kalın.